Kilise, şöyle söyleyeyim, yani Gürün 4000 yıllık tarihe sahip. Yani burada Şuğul Kanyonu'nda kayalıklarda Hititlerden kalma kitabeler var. Yani Hititler yaklaşık milattan önce 2000'li yıllara dayanıyor yaşantıları. O vesileyle Gürün'deki yaşamı 4000 yıla kadar götürebiliyoruz. İşte Cumhuriyet döneminden önce de burada yoğun bir şekilde Ermeni vatandaşlarımız yaşamış. Yani Osmanlı tebaası olarak ama İslam dininin dışındaki dinlere mensup Osmanlı tebaası yaşamıştı. Onların bu bölgede yoğun bir şekilde, ki burası bir de İpek Yolu güzergahında, o vesileyle Gürün eskiden bu tarafa yaşamın çok canlı olduğu, kalabalık olduğu bir merkez imiş. Bu vesileyle işte o dönemde yaşanırken burada kilise, ama öyle bir sıradan bir kilise değil, bölge kilisesi burası. Yani Kayseri'den, Yozgat'tan, Sivas'tan ve Maraş'tan ve bu illere bağlı Gürün'e yakın ilçe merkezlerinden o dinin mensubu olan, Osmanlı tebaası olan vatandaşlarımız bölge kilisesi olarak hep toplantılarını, ayinlerini Gürün'de yapmışlar. Büyük bir kilise. Yaklaşık bir 20-25 yıl öncesinde deforme olmuş, yıllara dayanamayıp çöken, işte uçan yerleri olmuştu. Gürün'ün orta yerinde yaklaşık 25-30 yıldır harabe halinde duruyor idi. Ben başta Sayın Bakanıma teşekkür etmek istiyorum. Sayın İsmet Yılmaz Beyefendi, biliyorsunuz Gürünlü. Onun girişimleriyle bizim de belediye olarak o tarih kaybolmasın, Doğru, orada bir işte benim dedemin tarihi yok. Ama Ermeni vatandaşlarımızın dedelerinin tarihi var. Yani o tarihin oradan kalkmaması adına biz üstümüze düşeni yaptık. Geçici bir tahsis gerçekleştirdik Kültür Bakanlığı'na. Kültür Bakanlığı da Sayın Bakanımızın girişimleriyle yaklaşık 3 milyon 700 bin lira tutarındaki projeyi ihale ederek kendi bünyesine aldıktan sonra o parayı oraya aktarımı daha kolay olduğu için tahsis yaptık geçici olarak. 3 milyon 700 bin liralık o proje ihale edildi. 2019 seçimlerinden hemen sonra oranın tadilatı başladı. Son aşamaya gelindi. Ama malumunuz Gürün bir deprem kuşağında değil. 4. derece deprem kuşağındayız biz ama işte yanı başımızda Malatya'da biliyorsunuz birçok deprem oluyor. İşte Maraş'ta birçok deprem oluyor. İşte oralarda olan depremlerden illaki Gürün de bir şekilde o depremden etkileniyor. Yani deprem üssü olmamamıza rağmen orada deprem bizi etkiliyor. O vesileyle işte bu tarih kurtarılsın diye tadilat tamirat yapılırken sağ olsun Adal Role'den sorumlu bu bizim şeyin kilisenin yapımında, tadilatında emek sarf eden Onur Beylerin girişimiyle birlikte bizim bu kilisenin tadilat ve tamiratıyla birlikte işte bu olacak depremlere daha dayanıklı hale getirilmesi için çelik konsorsiyumla birlikte bir güçlendirme projesi yapıldı. O projede bitti, uygulama aşamasına geldi. İnşallah baharla birlikte o çelik konsorsiyumla kilisenin daha da güçlendirilmesi projesi başlayacak. Orası Gürün'de bir müze haline dönüştürülecek. Kent müzesi olarak inşallah yerli ve yabancı turistlerin ve hemşerilerimizin ziyaretine açık hale getireceğiz.
Olur ya, yani gündüz belki bir işim olur. Bakkala gidiyorum falan. Şurada Sami abi var ya. Ona sor. Gürün tarihi yerleri yazsan da olur falan dedi de. Ya yok, bilmem ne yapayım. 2008 mi abi?